Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Kulone tek videosu çekiyoruz. Cool. Her şeyi yiyen adam. E, evde asla denemeyin. Zaten denemeyin yazıyor. İngilizce. Minecraft diyor ya. Steve değil mi la o? Ha, domuz. Bu ne la? İçecek ya. Ne içeceği bu? Adam çok iyi yapmış ya. Karpuz var la arkada. Bıçak saplasana ona Steve böyle fıçık fıçık. Ay, şimdi bir şey oldu. La fake çok iyi yapmış ya montajı. O da sen bıçağı sapla ona. Çatal bıçağı saplasaydın keşke ya. Bıçağı böyle kesseydin. Tutup ne var ya? Kılıcını mı alacak? Ellerini kesersin böyle çatalla. Şeyini de böyle kesersin, gövdesini yersin işte. Ondan sonra kelle. Kelle paçanı nasıl güzel. La karabiber atıyor. Adamın yüzü yanıyor. Charlie. Bitti la. Et. Etle besleniyor. La bu et değil ki. Ne yerler onlar? Etçil ya onlar. Bizim parmağımızı yemez de. Araştırdım öyle çıktı. Belki yerler. Bir videosu daha var. Yedi çok güzel yiyor ya. Domuz resmi var. Yine mi Minecraft? Yok, hamur ya. Ne yapacağım? Tamam, beyaz. Beyaz hamuru böyle yaptım. İçini açacağım. Ha, ekmek yaptı. Ekmeği kesti. İsmini bilmiyorum, bir şey yapacak işte. Neydi? Ha, sandviç. Sandviç yapıyor. Pe Adam çok iyi yapmış montajı. Arkadaşlar sakın denemeyin. Acıkıyorum ben. Uy, hamur yiyesim geldi şu an. Çok güzel açıyor böyle. Hamur yiyesim geldi. Yeşil şeyler at. Neydi? Sarı ile acı yap. Acı acı. Acı yapsana be hacı. Acı yap hacı. <laughs> La domuz. Domuz eziyor. Christian Labu. Christian Labu. Christian Labu.
Uy! Aa! Domuz yesim geldi ya. Hristiyanlar yok. Aa, domuz yesim geldi şu an. Yemeyeceğim, yemeyeceğim. Evde domuz mu var yiyeyim ya? Domuz resmine bak. Bununla do domates yaparsın diye düşünmüştüm. Domatesi böyle dilimlersin, böyle koyarsın etrafına diye düşünmüştüm. Ay çok güzel hamur yesim geldi evde o hamur olsaydı yerdim. Siz denemeyin sakın. Sakın sakın sakın. La tost pişmez la. Şey domuz pişmiş mi? Öyle bak. Pişmediyse bir daha pişir. Pişmiş pişir. Pişir la. Can can ya. Lan salam oraya koymuş la onu. Ben niye ko... Bu da geç. Et yiyen bitki şey veriyor ya. Et mi var? Et var domuz da. O da Hristiyan oldu. Parmağını yala lan, parmağını kaldı. Hristiyansın da parmağını yala. Heh. Böyle akıla gel. Bir de ekrana bıçak saplıyormuş, gidiyormuş şeye böyle ölüyormuşum. <laughs> Aslında evde. Şimdi inşaat. Charlie şey giydirmiş ya, inşaat şapkası. O gerçek bitkisi değildir ya. Montajla yapıyor hepsini zaten. La çimento yenir mi? Çimento yazıyor bir de. Türkçe mi? Yok. Türkçe yazıyor herhalde. Dur. Okuyamıyorum ya. Neyse boş ver. Ona bile hayvan. Toplayı da dünyayı sen ya. Dünyayı bence. Efekt çok kötü olmuş o su efe. Aynı küçük karınca efe. Seks duyma şeyi. Biz küçük ya... What? Bir de yemek hazır diyor. O kurursa burada yiyemezsin çimentoyu, biliyorsun değil mi? O çimento kurursa sertleşir, böyle kalırsın, çıkartamazsın. Onu oraya koyma, yapışır. Tamam. Kârlısın, bunu satarsın. Masayı da kırarsın.
O kurusun bak. Midene gitti ama o kurur burada. Kalır bu. Asit alamaz. Asit miden alamaz. Ondan sonra kalır, su içtiğinde de geçer. Birazcık şey böyle dökülür su içtiğinde. Ondan sonra parçacıklar da kalır. Ne anlatıyorum ben ya? Pasta ya bir de bunu koyuyor ya. Pasta gibi yiyor. Tabağı da ye ya. Tabağı da ye ne olur. Tabağı da ye. Tabağı da ye ya. Tabak, tabak. Tabağı ye, çatal ye. Her şeyi yiyorsun sen. Sertleşir o burada. Çok bekle. Çok bekletme, sertleşirse dişin kırılır. Dişini diyormuş, oha derim. Ses geliyor ya yiyince böyle. Süpürge sesi. Arkadaşlar. Lunatic. Sese bak. Sertleşmiş dediğim oldu. Dediğim oldu. Arkadaşlar geri geldik. Sertleşiyor kardeşim. Nasıl yiyeceksin onu? Adam bir de emin olmak için şey yapıyor. Bunu da yaptı. Hadi arkadaşlar bu da son videomuz olsun. Bu da son. Yine geldi. Rastgele açtım. Bu ne lan, minyon? Minyon mu yiyeceksin? Ya minyon yemez mi? Niye yesin adam ya? Bu ne lan? Kutu geliyor. Uzaylılar attı. Aa, banana. Onu yemezsin ya. Yemezsin lan. Banana diyor. Şarkısı. Bam bam. Telif yiyeceğim la. Deme la, telif yiyeceğim.
Onu yesene sen ya. Zinciri ye. Sen her şeyi yemiyor musun? Zinciri böyle göm böyle. Ye böyle. Yemiyor mu? Yedi yedi yapsana sekiz sekiz. Bir yedi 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 ne bir de sekiz sekiz. Sıfır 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 mıymış? Göm o. Ya sen niye açmaya çalışıyorsun? Hapur hapur yemeni istiyorum ben. Yine açmaya çalışacak değil mi? Böyle hom diye bunu. Kasayı yeme lan. Belki orada. Zincir ye zincir. Hadi be yemeni bekliyorum ya. Sen kulenetik değil misin? Her şeyi yiyen adamsın sen. Kırdı la. Şşt, kırdı la. Kırdı. Thor olsaydı Thor bile kıramazdı onu. Baltayı çıkarttı da Thor bile kıramazdı işte. Dünyanın en kaslı adamı anca çıkartırdı iki saat. Uğraşırsa. Yiyor ya. Alttan böyle böyle gidiyor. Efekt veriyor ya. Alt böyle yapsana bakacağım ya. Biliyor musun? Ha. Ban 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 banana. Lan büyüktür belki. Ne yapıyorsun lan? Ölürse ölsün. Gerçek değil zaten. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Kulenetik sinirlendi. Kaçtı. Ya yine koydu. La! Totosunu elliyor. Uşak gibi gözüküyor ya. Ne yapacaksın? İğne mi yapacaksın? Ölüm iğnesi yapıyor. Oo! Bir sürü alıyor bir de. Ölsün şu da. Vallahi.
Ne yap? Niye ölmedi la bu? Totosunu kessene, sansür bitsin ya. Son Vallahi sansür edeceğim artık, kes şunu. Bir de okşuyor ya. Bir de okşuyor. Senin istediğin bu işte. Bu götünü böyle keseceksin. En azından göte benzemiyor. Yedi mi lan o cidden ne? Gidip minyon bulasım, yiyip gel.
Şimdi yüz yirmi beş bin T L'ye varan takas.
Lan reklam ya. Heh, şimdi kaldığımız yer. Geri geldik. Karabiber. Aa, karabiberli yeniyor. Arkadaşlar gözünde neden bir şey olmadığını söyleyeyim mi? Çünkü gözlük takıyor. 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 Yesene lan bu. Hepsini tek. Lan sen kutuyu tekliyorsun lan. Sinirlenmedi mi lan bu? İyi dili uzat. Dilini yeme. Dilini bırakırsın mı? Şimdi hmm, tatlı olmaz. Ya minyon bulasım geldi ya. Götünü açmış bekliyor ya. Telif yemedi la. Telif yememiş mi la bu video? Sansür gelmemiş. Bu ne çiş? Çiş la. Çişime içesim geldi şu an. Zehiri de içsene. Her şeyi bıraktı adam ya. Her şeyi bıraktı ki. Asla yemeyin. Bu videom da buraya kadar olsun arkadaşlar. Kolonetik bir bu bir like gelirse devamı gelir. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bir like devamı gelsin. Hadi bay bay. Erik dalı gevrektir. Asla yemeyiniz. Yerseniz hastanede olursunuz. Beni suçlamayın o zaman. Yemeyin dedim lan size.